Merhaba Paris Saint-Germain ailesi. Paris Saint-Germain Metodolojisi U13 takımı için harika çalışmalar yapacağız. Evde kal, hareketsiz kalma. Haydi başlıyoruz. Paris Saint-Germain Futbol Akademisi. Yapacağınız çalışmalardan önce göstereceğimiz ısınma hareketlerini muhakkak yapmalısınız. Her göstereceğim hareketi minimum 20 saniye yapmalısınız. Başlıyoruz. Dizler önde. 20 saniye. Bizler arkada 20 saniye. Kaymaadı mı? Geri geri. 20 saniye. Yanda 20 saniye. Yukarıdayız. 20 saniye. Artırıyoruz. Küçük. Artırıyoruz. Küçük. 20 saniye. Ayak içi. Dönüş solla. 20 saniye. İçteyiz. Dıştayız. 20 saniye. Bu hareketleri yaptıktan sonra çalışmalara hazır bir şekilde başlamış oluyoruz. Merhaba, Paris Saint U13 takımı. Bugün adım frekansı çalışacağız. Ve bu çalışmamızda her iki ayağımızla çalıştırıp 10 tekrardan 2 set yapacağız. Bugünkü çalışmamız adım frekansı ve toplu koordinasyon çalışması. Bu çalışmamızda yine her iki ayağımızı kullanarak iki setten 10 tekrar yapacağız. Çalışmalarımız bittikten sonra antrenmanımızı muhakkak soğuma antrenmanıyla bitiriyoruz. Yani stretching yapıyoruz. 15 saniye kalıyoruz. Sağ tarafımıza gidiyoruz. 15 saniye kalıyoruz. Sol tarafımıza gidiyoruz. 15 saniye kalıyoruz. Çalışmalarda çalışan her kas grubunu muhakkak açıp gelmemiz gerekiyor. 15 saniye kalıyoruz. Sol ayak. Vücut dik. Dengede ve karşıyı görecek şekilde göğsümüz önde. Bırakıyoruz. Önde. Parmak ucu yerde. 15 saniye. Diğer ayak. kasımıza gidiyoruz. Sağ kasık. Toparlan. Sol kasık. toparlan. Dizlerimizi bükmeden gidebildiğimiz kadar gidip hamstring kas grubunu açıyoruz. Tekrar ayağımızın içine dizlerimizi bükmeden gidebildiğimiz kadar gidiyoruz. Değiştir. Ayağımızı açarak kasıklarımızı bir sonraki antrenman için hazır hale getiriyoruz. Değiştik. Bu hareketler her biri 15 saniye olarak yapılacak. Ve son olarak her antrenmanımızı nasıl bitiriyoruz? Isize Paris.